Almanya'da Nasyonel Sosyalist Yeraltı adlı aşırı sağcı terör örgütü tarafından öldürülen sekiz Türk, bir Yunan ve bir Alman kadın polisin cinayetlerini araştırmak için kurulan Federal Meclis Araştırma Komisyonu ile Thüringen Eyalet Meclisi Araştırma Komisyonu işbirliğine gidecek. Başkent Berlin'de bir araya gelen iki komisyonun üyelerinin karşılıklı bilgi alışverişiyle azami işbirliği yapma kararı aldıkları ifade edildi. Komisyon üyelerinin karşılıklı ziyaretler ve yasaların izin verdiği çerçevede dosyaların ve protokollerin paylaşılması konusunda anlaştıkları belirtildi. Federal Meclis Araştırma Komisyonu ve Thüringen Eyalet Meclisi Araştırma Komisyonu, iki bin yılından sonra işlenen cinayetleri bin dokuz yüz doksanlı yıllarda aşırı sağcı hücrenin kurulması ve yer altına girmesi konularını birlikte araştıracak. İki komisyonun başkanları Sebastian Edathy ve Dorota Marx'ın bir mektup yazarak İçişleri Bakanları Konferansı'nın kendilerine kapsamlı şekilde destek vermesi çağrısında bulunacakları belirtildi. Federal Meclis Araştırma Komisyonu'nun gelecek hafta çalışmalarını sürdüreceği, gündemde ise Ombudsman Barbara John ve cinayetlerin aydınlatılması konusunda eksiklikleri araştırmakla görevli Federal Eyalet Ortak Uzmanlar Komisyonu'nun dinlenmesi olduğu bildirildi.